Burada bu ülkenin, yani biz derken bütün bankalar, burada kayıtlı bütün bankalar bu ülkenin regülasyonuna ve kurallarına uymakla yükümlüyüz. Yani bu ülkenin kuralları Türkiye'den ve diğer bazı ülkelerden farklı, hesap açımını belirli kurallara bağlıyor. Hesap açımı için o dokümantasyon, o bilgi gelmedikçe bankanın yasal olarak o hesabı açmaya imkanı ve takdiri yok. Yani banka ile ilgili bir şey değil. Bu Ziraat Bankası ya da diğer bir finansal kurumla alakalı bir durum değil. Ama tabii ki de biz Türkiye'den buraya gelmiş, yerleşmiş ve Ziraat Finans grubunda bilgilerine sahip olduğumuz Ziraat Finans grubunda bizimle çalışan ve buraya gelen müşterilerimize hesap açılışında yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ama biraz önce belirttiğim gibi bireysel alanda çok aktif olmadığımız ve bireysel bankacılık alanındaki altyapımız farklı olduğu için diğer bankalardan, tabiri caizse High Street dediğimiz ana cadde ve İngiliz bankalarından, o yüzden hizmetlerimizde de farklılık olabiliyor. Ama sorunuzun arka tarafındaki detay şu olabilir: Ankara Anlaşması gibi anlaşmalarla, vizelerle gelen arkadaşlarımızın firmalarının aktif olarak çalışıyorlarsa, çünkü bazı Ankara Anlaşmalı firmalar aktif olarak çalışan firmalar değil. O yüzden onu bankanın da ticaretin aktifliğini göstermesi zor oluyor. Ve o belirttiğimiz checklist, ifade ettiğimiz regülasyonun bizden istediği, bütün bankaların istediği kontrol listesi hepimiz için aynı. Bu Barclays için de, HSBC için de, diğer Türk bankaları ya da yabancı bankalar için de aynı. Ama elimizden geldiğince o bilgiler, belgeler doğru olduğunda yardımcı olabiliyoruz. Ama sistemin dışında bilgiler, belgeler eksikse bizim de yapabileceğimiz bir durum yok. Çünkü aynı sisteme ve regülasyona tabi. Ticari bir şube burada ve kurumsal bankacılık ve finansal kurumlar arasındaki bankacılık işlemlerine daha çok aracılık ediyor. Türkiye'de, İngiltere'de ve Avrupa Birliği'nde bulunan Türk firmaları, yabancı firmaların dış ticaret işlemlerine aracılık ediyor. Şu an mevcut yapımız dahilinde retail banking diye tabir ettiğimiz bireysel bankacılık ve diğer altyapı ödeme bankacılığı, bireysel ödeme bankacılığı dışındaki her alanda Ziraat Bankası Londra aktif. Özellikle Türkiye'den buraya, buradan Türkiye'ye ya da Avrupa Birliği'ne iletişimlerimizin ve dış ticaretimizin daha fazla yoğun olduğu Almanya, Bulgaristan, Balkanlardaki diğer ülkelerde bulunan firmalarımızın dış ticaret işlemlerine, ödemelerine ve firmaların herhangi bir ticarete dayalı işlemlerindeki ihtiyaçlarına Londra Şubesi üzerinden destek verebiliyoruz. Tabii Ziraat grubunun genel olarak Uluslararası alandaki ağı çok büyük. Yani mevcut 17-18 aktif olarak çalışan ve dış ticaret alanında da hizmet veren hem şubemiz hem de iştirak bankamız var. Onlarla da aktif olarak çalışıyoruz. Yani Londra Finansı Merkezi, bu yüzden biz finans merkezinin sunduğu tüm olanaklardan faydalanmaya çalışıyoruz. Diğer uluslararası bankalardan hem ülkemize hem de firmalarımıza fon sağlamak ya da onlarla hazine işlemleri alanında iletişim kurmak imkanı var.